Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu kısa çalışma süresi, çalışma ödeneği süresinin uzatılması. Arkadaşlar bildiğiniz üzere malum süreçte pandemi nedeniyle birçok işveren iş yerinin çalışma sürelerini durdurmuş. Hatta çoğu işveren de bunu azaltmıştı. Bunun neticesinde iş yerlerinde gerçekleşen bu çalışma süresinin azaltılması veya da çalışmanın durdurulması neticesinde çalışan kişilerimizin mağdur olmaması için kısa çalışma ödeneğinin başvurulması ve bu ödenekten faydalanılması gibi bir olgu meydana gelmişti. Bildiğiniz üzere bu 3 ay itibariyle başlamış ve bu 3 aylık sürenin Cumhurbaşkanlığı tarafından uzatılabileceği resmi gazetede yayınlanmıştı. Nitekim bu süreç uzatıldı bir ay daha ve netice itibariyle bu kısa çalışma ödeneği sürecinin uzatılması nedeniyle 30.06 yani Haziran'ın 30'una kadar olan kısa çalışma ödeneği başvurusu yapılmış ve faydalanmış olan işverenler bu faydalanma sürelerini takip eden bir ay daha kısa çalışma ödeneğinden faydalanacak. Sonrasında 30.06.2020 tarihine kadar başvuru yapmamış olan kişiler ise bu tarihten itibaren, yani faydalanmaya başladıkları tarihten itibaren bir ay daha bu kısa çalışma ödeneğinden faydalanabilecek arkadaşlar. Yani 1.7.2020 tarihinden itibaren bir ay süreli daha faydalanabilecek. Sonrasında arkadaşlar Covid-19 nedeniyle yapılan ödemeler resmi gazetede yayınlanıp yürürlüğe giren bu kanun maddesiyle ilgili konuşuyorum. Covid-19 nedeniyle yapılan ödemeler başlangıçta belirlenen işsizlik ödeneği süresinden düşülmez diye bir ibaremiz söz konusu. Bunun üzerinde özellikle durmak istedim arkadaşlar. Başlangıçta belirlenen işsizlik ödeneği süresinden düşülmez derken normalde bu kısa çalışma ödenekleri bildiğiniz üzere işsizlik ödeneği süresinden düşülmekteydi arkadaşlar. Diyelim ki işsiz kaldınız. Son 3 yılda 600 gün sigorta priminiz var. Başvurdunuz, işsizlik ödeneğine hak kazandınız. Normalde 8 ay ve en fazla 1,5 yıla yakın 14 ay, yani 14 aya kadar faydalandığınız bu kısa çalışma ödeneklerinden düşülüyor idi. Ama hala hazırda yer alan maddeleriyle başlangıçta belirlenen işsizlik ödenekleri süresinden düşülmez dediği için bundan sonra kısa çalışma ödeneğinde hak kazanan kişilerin işsizlik ödeneğinden düşmeyeceği yönünde bir kanı oluştu şahsım adına. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalmanızı temenni ederim. İyi günler diliyorum.